Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre on beş on altı Haziran tarihlerinde başkent Nur Sultan'da yapılacak Suriye konulu on sekizinci Astana görüşmeleri için hazırlıklar tamamlandı. Astana garantörleri olarak Türkiye, Rusya ve İran heyetleri yarın Suriye rejimi ve askeri muhalefetiyle bir araya gelecek. Söz konusu görüşmelerde Türkiye'yi Dışişleri Bakanlığı Suriye Genel Müdürü Büyükelçi Selçuk Ünal başkanlığındaki heyet temsil edecek. Rusya'dan Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Suriye Özel Temsilcisi Aleksandr Lavrentyev, İran'dansa Dışişleri Bakanı Siyasi İşler Danışmanı Ali Asgar Hacı başkanlığındaki heyet katılacak. Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Geir Pedersen'i ise siyasi konulardan sorumlu görevlisi Robert Dunn temsil edecekken, daha önceki görüşmelerde gözlemci statüsünde yer alan Ürdün, Irak ve Lübnan'dan bu kez sadece Ürdün heyeti yer alacak. Bunun yanı sıra Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ve Uluslararası Kızılhaç temsilcileri de görüşmelerde hazır bulunacak. Görüşmelerde taraflar Suriyeli mültecilerin dönüşü için koşulların sağlanması başta olmak üzere Suriye'deki insani ve sosyoekonomik durum, Cenevre'deki Anayasa Komitesi çalışmaları, güven artırıcı önlemler, rehinelerin serbest bırakılması ve kayıp kişilerin aranması gibi konuları masaya yatıracak. Yarın sabah ikili ve üçlü teknik toplantılarla başlayacak Suriye konulu on sekizinci Astana görüşmeleri on altı Haziran'da ana oturumla sona erecek. Suriye krizine çözüm amaçlı oluşturulan Astana görüşmelerine Ocak iki bin on yediden bu yana Kazakistan'ın başkenti ev sahipliği yapıyor.